Vur şunu artık. Vur lan şunu.
Dedim herhalde içeriye girecek balon. Ben iyice büyütüyorum artık kafamda. Meğer biz dışarıya çıkacakmışız.
Onlar evin içinde balon patlatmayı beklerken yakınları dron sürprizi yaptı. Çift bebeklerinin cinsiyetini drone'un getirdiği balonu patlatarak öğrendi.
Vur lan şunu.
Şimdilerde yeni moda cinsiyet partisi. Bazen balon içine koyulan pembe ya da mavi renk konfetilerle, bazen de farklı konseptlerdeki çılgın partilerle dünyaya gelecek bebeklerinin kız mı erkek mi olduğunu öğreniyor çiftler. İşte onlara bir yenisi daha eklendi. İzmir'de yaşayan İrem Yiğit Uslucan çifti de bebeklerinin cinsiyetini yakınlarının drone'a bağladığı